Çalışmayacağımı da düşünüyordum. Ben biraz dinleneceğim diyordum ama e, bunu bütün samimiyetle söylüyorum. Özellikle Onur Başkan'a çok teşekkür ediyorum. E, Ankara'ya geldi. Hedefleri doğrultusunda oturduk ve iki üç saat sohbetimiz oldu. Gideceği yolu anlattı. Yapmak istediklerini anlattı. E, şu anda e, ben yıllardan beri çalışan bir hoca olarak da e, zaten böyle bir hedef doğrultusunda hep çalışmak istemişimdir. İyi ki de gelmişim. Çok düzenli, çok düzgün, her şeyimizin eksiksiz yürüdüğü bir ortamda çalışma imkanı buldum. Bir üst kademede dahi bu şekilde düzenli bir yer bulmanız biraz zor. Ben e, özellikle iki haftalık periyotta Erzurum maçında kulüp düzeninin ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani böyle kulüpler e, çalıştığım için biliyorum. Yani bir Gençler Birliği, bir Sivas sallanıyorsunuz ama ayakta kalmakta hiç zorluk çekmiyorsunuz. O yönden e, geldiğim için, buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz keyifli çalışıyorum. Tabii bu da üretkenliği arttıracak. Daha fazla çok yapacak şeyimiz var. E, hedef varsa, gitmek varsa varız dedik ve başladık. İnşallah, tabii çok erken ama biraz uzun vadede, yani e, çok kısa vadede bunları belki bir anda elde edemek olabilir ama uzun vadede kulüp olarak çok iyi şeylere imza atacağına eminim Bandırmanın. Ee, onun için de başta başkan olmak üzere yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum. Biraz e, takım hakkında bilgi vereyim size. Gel, gelmemdeki ikinci etkenlerden bir tanesi de takımın kaliteli kadrodan kurulmasıydı. Şöyle ki, tabii ligde çalışıyorsunuz, e, analizler yapıyorsunuz. Bütün takımları detaylı inceleme imkanınız oluyor. Ama tabii ufak tefek eksiklerimiz vardı. İşte koşu mesafelerinde, işte biraz daha dayanıklı oynamamızda falan. Bunlar e, futbolun en basit halledilen şeyi. Oyuncu kalitesine baktığınız zaman iyi bir oyuncu grubu. Tabii e, e, bayağı bir oyuncusu gidip yeni oyuncular alınması tabii takım oluşumunda biraz sıkıntı yaratabiliyor ama alınan oyuncular e, hakikaten kaliteli. Şu anda çalıştığım oyuncular. Ha, ufak tefek eksiklerimiz olacak mı? Tabii ki olacak. Yani transferde yanlış olacak mı ufak tefek? Tabii ki olacak. Ama geneline baktığınız zaman yani şu anda iki tane on biri çok rahatçak şekilde çalışıyor. Yani çok daha yani kötü yerlerde ve kötü kadrolarda mücadele için çok iyi biliyorum. Ee, özellikle bizim Kocaeli maçında e, hatta kendim de açıkladım. Yani çok basit goller yedik.
Futbol oynaması da varız ama Sakarya maçta, özür diliyorum. Sakarya maçı futbol oynamasında varız. Ama top biterken eksiyiz gibi olayları da Erzurum maçında kesinlikle ve kesinlikle vasatın üzerinde oynamamıza rağmen iyi doğru durdu. Bu takım çok daha iyisini yapabilecek güçte. Çok öz eleştiri yapan birisiyim. Yani dinlerim. Ama iyi olacağını da e, tecrübemden dolayı görüyorum. Biraz daha böyle tempolu oynarsak, biraz daha iyi oynarsak görüyorum. Sakatlar yaşıyoruz. Okan ve Mate ilk devreyi kapattılar. E, kapattılar. E, adele sakatları yaşıyorlar. Yani bu futbolda olan bir şey mi? Olan bir şey. Normal bir şey. Ama oynayan oyuncu grubu da, yerine oynayacak oyuncu grubu da e, o vazifeyi yapabilecek güçte. Saymak yarın antrenmanlara başlıyor. O bir sakatlığı vardı. Yarın başlıyor. Ee, onun, e, ondan dolayı da ondan başka da bir sakatımız yok. E, bir ritim tutturduk. Ona gidiyoruz. Levent iyileşti. Darbe almıştı. Levent'in bugün antrenmanlara başladı. Yani aslında şöyle. E, eğer kadronuz geniş ve kapsamlı olursa bunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Caner Hüseyin uzun zamandır oynamıyordu. O oynamaya başladı. Aslında e, ben hiçbir zaman oynayan veya oynamayan oyuncu değil de o gün şans bulan ve şans bulmayan oyuncu. Çünkü her maçın ayrı bir stratejisi olduğunu düşünüyorum. Yani Erzurum'un stratejisi farklıdır. Altınordu'nun stratejisi farklıdır. Bu bağlamda çalışmalar devam ediyor. Ee, onun ötesinde e, özellikle Erzurum'a gelen, yani bin üç yüz kilometre, bin beş yüz kilometre gelip de orada o coşkuyu bizde yaşayan taraftar grubuna çok teşekkür ediyorum. Yani ben buraya e, Sivas'ta şampiyon olduğum sene gelmiştim. Sivas'ta. Yani o yeni kapı galiba, değil mi? Yeni kapı. Yeni kapalı. Yeni kapalı. Yani o baskıdan yani zor çıktık yani. Taraftarın baskısından zor çıktığımızı hatırlıyorum, biliyorum. Şimdi ihtiyacımız var. Ee, takımın geldiği noktada Altınordu maçı tam bir eşik maçı. Yani bu eşik maçını atladığımız zaman daha farklı, tabii her şeyin bir sonu değil ama e, bayağı bir yol alacağımızı düşünüyorum. Çünkü aradaki puan farkı çok dar. E, dar. Zaten e, ben e, oldum olası kazanmayı düşünen, kazanmayı oynayan bir teknik direktörüm. E, takıma da bunu aşılamaya. Çünkü hedefimiz var. Gideceğimiz yol belli. O bağlamda da her maçı kazanma düşüncemiz bizden hiç kaybolmadı. E, bu eşik maçında e, çünkü takımların bugünlerde ihtiyacı var. Var. E, İki maç galip gelsin de taraftar gelir düşüncesini hiç sevmiyorum. Taraftar grubu her zaman vardır. Çünkü onlarla kazanmak güzeldir. Gol sevincini, maçtan sonra galibiyeti onlarla tatmak güzeldir. Ee, seyircisin, seyirciyle oynadığımız maçı elimizdeki bulunan kadro çok farklı oynayacağını düşünenlerdenim. Çünkü çok tecrübeli, kaliteli bir kadro var. Onun için de buradan herkese e, herhalde çok fazla bir şey istemiyorum. Yani çünkü maç güzel bir saatte, bir buçukta. Herkese e, davet ediyoruz desteklemeye. Bize inanılmaz bir güç olacaklardır. Ki hep öyle olmuşlardır. Çünkü burada gelip de yaşayan birisi olarak biliyorum. Öyle olmuştur. Ee, geleceklerini umut ediyorum, istiyorum. Ve onlarla beraber de inşallah galibiyet serisine devam ederiz diye düşünüyorum.